Ezel'i mi istiyorsunuz? Bana silah mı çekeceksin? Gel işini kolaylaştırayım senin. Böyle onlara ne yaptım, sana ne yaparım? Ben de dayının yadigarı. Şimdi herkes döksün cebindekini. Doğru mu? Ah Cemil abi. Ercüment abi sana iyi bir pay çıkarmış. Heyecanlısın. Var mı cebinde? Ezel geri gelse ne yapar sizin gibi hainlere? Senin cepte, yürekte, kafada tam casussun. Yani senin anlayacağın bugün buradasın. Sen de havadisi ne yapar size hala anlamadınız mı? Bulduğun ezel ne yapar? İstiyor musunuz hala? Hadi. Ben de istemiyorum. Ben de istemiyorum ama görmüyor musun? Ben de eşyalarımı kırıp dökmekle olmuyor. Yapıştı yakama ezel, bırakmıyor. O kadar kolay mı sanıyorsun? İstemiyor muyum ben? İstemiyor muyum? Nasıl? Nasıl? He? Al abi çocuğu. 14 sene olmuş bir tarafımı yırtıyorum ama unuttum diyorum, anlamıyor musun? Muhteşem. Aa tabii. Ne kadar naziksiniz. Sorun olur mu? Bir de şu müziği değiştirmeni rica edebilir miyim? Çalmayın ya. Bir sorun olur mu? Ben istersen. Ha? Barmen arkadaşa zahmet olacak. Buraya gel. Ben içtikçe doldursun. Hatırım için. Gazete. Tatlı. Şimdi izninizle şunu da alayım. Ben bir daha hesap ödemeyeceğim. Sorun olur mu? Niye? Neden? 10 katı fiyat çekiyorsunuz. <laughs> Çok fena yapmacık geliyor. Yemeklere tuz koymuyorsunuz. Koyun lan tuzu. Bir şey olmaz. Ha şöyle. Param var, gücüm var. Şimdi bu masa, o zaman o masa. Hepimizi yuttu biz. Sildi götürdü. Götürmedi mi? He? Götürmedi mi? Ben artık bu masadan kalkıyorum. Arkadaşlar, sevgilimi, ustamı, hepsini. Viski getir. Ne istiyorsun Eğir? Sana da sıra gelecek. Biraz bekle. Gerek yok. Kendin söylersin. Çatışmadan sağ çıkarsan. Dinleyin. Ne kadar sessiz oldu birden değil mi? Sessizliği ise geriye kalan, ayakta kalandır. Hepsini size bırakıyorum. Tepe tepe kullanın kendi şehrinizde. Şu masa, sandalyeler işgalinizin dışında bize ait. Senin görevin gözlemcilik, değil mi? Son şans. Borcumuz kapanmış mı? İçimden bir ses, o da bir gün kapanacak diyor. Kaya Bey değil mi o? Yok. Ha, konuşma yapacakmış. Artık bize müsaade. Sana hak ver, doğru tarafta mıyım diye.
Sen bizden birini aldın. Biz de senden bir. Nasıl? Anlaşmaya uygun mu? Ben tarafımı çoktan seçtim Kenan. Şimdi sıra sende. Saat işliyor.
Bırakın! Bırakın! Kenan! Kenan! Bırak!